Saygıdeğer arkadaşlarım, tanık olduğumuz gibi İsrail Gazze şeridinde bütünüyle bir süpürme ve soykırım harekatına girişti. İsrail ordusu açıkça ultimatom veriyor. Gazze'liler güneye doğru gitsinler yoksa bombalarımızın hedefi olacaklar diyor. Ve katledildikleri insanların yarısını kadınlar ve çocuklar oluşturuyor arkadaşlar. Ama bunlarda acıma yok, vicdan, merhamet yok. Yapay zeka ürünü bunlar arkadaşlar. Bunlar tümüyle Arap milletini yok etmeye programlanmış insanlar. Dinlenmek için ara sıra gezginler olur. Hani videolar çekerler. Onları izlerim. İşte bir gezgin İsrail'i geziyor. Çeşitli birimlerini dolaşıyor. Ve bir ilkokula gidiyor arkadaşlar. Çocuklara soruyor. Bir Arap gördüğünüz zaman ne düşünürsünüz, ne hissedersiniz diye. Verdikleri cevap aynen şu. Öldürmeyi diyorlar arkadaşlar. Yani temel eğitimdeki bebeleri bile böylesine insanlık dışı zehirli ideolojileriyle zehirliyorlar arkadaşlar. Çağrışım oldu. Aynı şeyi Banu Avar'ın bir videosunda da izlemiştim. Yunanistan'la ilgili. Orayı geziyor. Yine bir okul bahçesinde, sanıyorum ortaöğretim okulunun bahçesinde çocuklarla birlikte top oynuyor. Oyun sonrasında oturup sohbet ediyorlar bir çocuklarla bir araya gelip ve kendisinin nereden geldiğini soruyor çocuklar, nereli olduğunu. Türk olduğunu, Türkiye'den geldiğini söylüyor Banu Avar. Çocukların hepsi çığlık çığlığa kaçışıyorlar arkadaşlar. Yunanistan da aynı şekilde yetiştiriyor insanlarını, gençlerini, yeni kuşakları. Türk düşmanlığıyla zehirliyor arkadaşlar. Ermenistan da aynı şeyi yapıyor daha önce sözünü ettiğimiz gibi arkadaşlar. Neyse, İsrail kanlı bir katliama girişti ve tüm emperyalist sistem, ABD ve ABD emperyalistleri İsrail'in safında. İsrail en modern, en gelişkin silahlarını, bombalarını, uçaklarını, füzelerini kullanıyor bu katliamda. ABD de yine en modern uçak gemisini gönderdi. Gerald Ford uçak gemisini gönderdi arkadaşlar. Biliyorsunuz. Onun yanında daha bir yığın savaş gemisini de birlikte gönderdi. <clears throat> Ve faşist bunak ABD Başkanı Joe Biden, Amerika olarak tüm imkanlarımızla İsrail'in yanındayız ve sonuna kadar desteklemeye devam edeceğiz diyor. Bu arada ABD emperyalistleri boş kalmadı. İngiltere Başbakanı Hint asıllı Rishi Sunak da savaş gemilerinin ABD yanında İsrail'i desteklemek, korumak, kollamak için hareket emrini verdiğini açıkladı. Savaş gemileri İsrail'e gelecekler arkadaşlar. <clears throat> Şimdi emperyalist haydutlar kendi kavimlerinden olmayan birini yönetimlere getirirlerse, başbakanlığa, başkanlığa, bilin ki o yabancı kökenli, Asya, Afrika kökenli kişiler kendi milletlerinden daha zalim, daha uşak, daha aşağılık insanlardır arkadaşlar. İşte ABD'de Barack Obama, o da biliyorsunuz açıklama yaptı. Alçak herif, İsrail'in yanındayız, destekliyoruz diye. Bush'tan hiçbir farkı yok arkadaşlar onun da gördüğümüz gibi. İktidarı döneminde de aynı şeyi yaptı biliyorsunuz. Yine Condoleezza Rice, yani ne yaptı bu arkadaşlar? Hillary Clinton'dan farklı olarak ne yaptı? Aynı canavarlığı yaptı. ABD Genelkurmay Başkanı Colin Powell, siyah, ne yaptı arkadaşlar?
Johnny olan genelkurmay başkanlarının yaptıklarından daha zalimini, daha şiddetlisini yaptı. Rishi Sunak da aynı şeyi yapıyor. Bu arada Yunanistan da geri kalmadı. ABD'ye ve İngiltere'ye yalakalık yapmak için o da savaş gemilerimizi gönderiyoruz İsrail'i desteklemek amacıyla dedi arkadaşlar. Ve ABD emperyalistleri, AB emperyalistleri koro halinde İsrail'in yanında saf tuttu. Biz hep ne diyoruz arkadaşlar? Bu Siyonist İsrail, ABD emperyalist çakalının ve onun müttefiki Avrupa emperyalist haydutlarının Orta Doğu'daki jandarmasıdır, ileri karakoludur, petrol bekçisidir diye. İşte bu olay bizim bu tespitimizi bir kez daha çok net biçimde kanıtladı, ortaya koydu arkadaşlar. Ve Avrupa Birliği devletleri ya Filistin'deki katliamı protesto eden Arap ve Müslüman halkların barışçıl eylemlerine bile yasak getirdi arkadaşlar. Filistin bayraklarıyla sokaklarda dolaşılmasına bile yasak getirdi arkadaşlar. Ya bu Avrupa Birliği devletlerinin, ABD'nin, Nazilerden, Hitler yönetiminden hiçbir farkı yok ya. Bunlar daha usturuplu yapıyorlar katliamlarını, sömürülerini, vurgunlarını. Daha akıllılar, daha sinsiler, daha aşağılıklar. Aradaki tek fark bu arkadaşlar. Yani Batı insan haklarının, demokrasinin beşiği filan derler bizim. Yani tarihsel ve toplumsal hiçbir meseleye akıl erdiremeyen, sözüm ona aydınlar, burjuva sosyologları, burjuva sözde bilim insanları arkadaşlar. Hayır arkadaşlar. Tabii eğitimli insanlar işlerinde binde birinin duyarlı olması, insani değerler taşıması, edebiyatta, sanatta, müzikte önemli eserler ortaya koyması doğal. Ama halkların binde 999'u yapay zekayla çalışan robotlar gibi duygu, his yoksunu. Ve biz Afrika, Asya halklarını itlaf edilmesi gereken zararlı böcekler gibi görürler arkadaşlar. Sadece sömürme amacıyla kullanırlar bizi. Mesela Birinci Emperyalist Paylaşım Savaşı yıllarında İngiliz emperyalizminin temsilcileri Lord Kitchener, Lloyd George, Gladstone ne demişti Paris Konferansı'nda ve diğer toplantılarda? Türkleri Asya'dan kovmak için elimize büyük bir fırsat geçti. Bunlar insanlığın kanserleridir. Bu fırsatı iyi değerlendirelim. Bunları Anadolu'dan kovup geldikleri yere, Asya steplerine geri gönderelim demişti arkadaşlar. Kayıtlarda var bu. Aktardık da bunun kanıtlarını birebir. Yayınlarımızda, literatürümüzde var. Fakat Fransız ve İtalyan emperyalistlerinin temsilcileri, o toplantılardaki temsilcileri bunun ucuz ve kolay olmadığını anlamışlardı arkadaşlar. Onlara anlatmıştı Kuvayi Milliyeci atalarımız bunun kolay olmayacağını, bunun bedelinin ne olacağını. O yüzden buna girişmediler. İngiliz emperyalizminin bu zalimane, aşağılık, insanlık dışı önerisine itibar etmediler arkadaşlar. Demek ki Batı insanının cahil, his yoksunu yüzü bir kez daha ortaya çıktı. Yahu kitlesel katliama girişti bu alçak Siyonist. Süpürme harekatına girişti ya. Sivil, çocuk, kadın demeden katlediyor füzelerle, bombalarla. Kara harekatına da girişecek yakında. Onu da başlatacak. 300 bin yedek askerini hemen silah altına aldı ve silahlandırdı. Kitlesel olarak tüm halkına silah dağıtıyor. Fosfor bombaları kullanıyor. Durup dinlenmeden savaş suçu işliyor arkadaşlar. Buna karşı insanlığın sesini yükseltmemiz lazım. Eğer zerre miktarda insani, vicdani değerler taşıyorsak, haklıdan, hakkaniyetliden yana olmak istiyorsak arkadaşlar. Filistin, Filistinlilerin vatanıdır. İsrail işgalcidir. Emperyalistler tarafından oraya getirilmiş yapay bir devlettir Siyonist İsrail devleti. Bu net, kesin, açık.
İşte Türkiye'de bir kez daha insanlık sınavı vermekteyiz arkadaşlar. Amasız, fakatsız Filistin halkının yanında mıyız? Yoksa Siyonist İsrail'i dolaylı ya da dolaysız destekliyor muyuz? Buna çok iyi dikkat edin arkadaşlar. Kahrolsun katil ABD, AB emperyalizmi. Katil Amerika ve AB emperyalist haydutları. Orta Doğu'dan defol diyemeyen her aydın, her siyasi ya gafildir, ya korkaktır, ya satılmıştır, ya namussuzdur. Katil Siyonist İsrail, katliamdan vazgeç. Filistin halkının haklı ve meşru değerlerini kabul et. Kalın sağlıcakla saygıdeğer arkadaşlar.